Tayyibati ma ahallallahu lekum. Allah'ın size helal kıldıklarının hoş olanlarını haramlaştırmayın. Böyle olunca da esas bizim bugün anladığımız şeyle karşı karşı karşıya geliyor. Yani sufi yaklaşımın işte son derece hoş, lezzetli, zevk veren şeylerden imtina etmesi hem helal hem de kendisi de ayrıca bir hoşlanıyor ondan. Yani diyor ki mesela baldan uzak duracağım veya etten uzak duracağım. Tam da en alasını, yani helal kıldıklarını geniş bir bant gibi düşünün. İçlerinde son derece leziz, son derece insanın arzu duyacağı, işte bunu kalkıp haramlaştırması. Zaten bu bakış açısı, yani bunu haramlaştıran bakış açısı haramlaştırınca kalkıp onları haramlaştırıyor. Niye? Papazlar kadından uzak durmayı, kadını kendilerine haramlaştırmayı, en arzulu, kendilerine en arzulu buldukları, dolayısıyla onlara göre en anlamlı olan bu. Hiç arzulamadığın, Allah'ın helal kıldığı bir şeyi haramlaştırsan ne olacak? Zaten hiç tükettiğin yoktu ki. Yani ben, biz mesela böcek yemiyoruz. Kalkıp diyelim ki böceği haramlaştırıyoruz. Bir anlamı yok bunun. Zaten tüketmiyorsun. İçki çok arzu duyduğun bir şeyi tüketesin. O zaman demek ki ayet tam da orayı vuruyor. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Size hoş geldiği halde Allah'ın helal kıldığı şeylerden size hoş gelen şeyleri kalkıp haramlaştırmayın. Bir başkasının blokajı dolayısıyla o olmasa veya patron olmasa veya hanım olmasa, anne olmasa, oğul olmasa veya toplumsal bakış açısı olmasa yiyeceğiniz helal olan bir şey, hoşlandığınız, tüketeceğiniz veya yapacağınız bir şeyi bunlar dolayısıyla engelliyorsanız, işte tahrime geçiyorsanız, tam da ayetin vurduğu yer. Geçen derste de konu edindik bunu. Allah'ın Resulü ile ilgili olan örnek de öyleydi zaten. Kendisine kalsa yiyecek balı veya kendisine kalsa cariyesiyle birlikte olmaya devam edecek. Fakat eşlerinden gelen tepki dolayısıyla bundan imtina etmeye kalkınca ilahi planda itap ile karşı karşıya gelmiş.